Allah Allah. Oy. <laughs> ya al biçiklerin gidin artık manyak mısınız ne? Evet. ya? Ne diyorduk en son? Bir kız sana bakıyordu. Abi sevdiğim kız en yakın arkadaşıma seviyor. Çıkmaya sonra kızla gidip... Arkadaşlar size bir hikaye anlatayım. Bir anımı anlatayım. İnşallah YouTube'da çok yanıp da insanlara denk gelmez. Hi YouTube. Hi. Hi YouTube. Üniversitede bir kıza çok aşık oldum. Bak bu benim için çok özel bir konudur bu arada. Çok özel bir konu. Ne olur dikkatli yorumlar yapın. Ee, hayatımın kritik noktalarından bir tanesidir bu. Denk getirip bak, bak. okula giderken böyle şey yapıyordum. Onun hangi yoldan geçeceğini hesap edip aynı saate denk getirip böyle peşinden giderek gidiyordum okula falan. Bu böyle bir, bir süre devam etti. Ama kız böyle maddi açıdan kuvvetli bir kız. O güzel bir kız. Ondan sonra ama kız bir gram bakmıyor. Abi yeni tepeyi koymuş bir de ya. Allah kahretmesin. Dönüp bakmıyor bana. böyle ben kuruldum, kuruldum, kuruldum. Bayağı geceleri böyle heyecanlı uyuyorum. Sabahları okula gitmek istemem, okula gitmek istiyorum. Kalkıyorum işte süsleniyorum, püsleniyorum böyle. <laughs> bu arada o zamanki bekar evim aynen böyleydi <laughs> bu arada yalan. <laughs> bir afralar, <laughs> <laughs> bir dafralar, <laughs> bir tripler. Bir iki tane de yakın arkadaşıma anlattım bunu. Dedim böyle böyle ben bu kıza çok aşık oldum. Lan tutuldum çok güzel kız değil mi falan diyorum böyle. <laughs> diyorum böyle. Birkaç defa arabasına gittim not yazdım. <laughs> Benim arabaya bak. şey not ama sapıkça değil böyle. Gülen yüz. Limon. <laughs> limon çizip <laughs> Bu tipe bakmadıysa arkadaşlar. Yani kızları nasıl modelliyorsunuz kafanızda bilmiyorum ama. Aa yakışıklı ben hemen dedim falan. Böyle, böyle... kız da kızını yapmış <gülüyor> ama. Böyle <laughs> Oha. <laughs> oğlum çok iyi videoymuş lan. Aradan bir süre geçti. Tam net hatırlamıyorum. Kopuk kopuk anlatıyor olabilirim. Belki iki aydır. Bu zip boyu ben o sürekli oynadım mı böyle yoksa kendi mi koymuş? Bir buçuk aydır. Kızla hiçbir ortak noktam yok. Kızın yaşadığı hayat benim yaşadığım hayatta tamamıyla farklı. Ee, bir tek... Hayır oğlum oynamadım öyle bir şey yok ya. Kafa sikeri oğlum o. O niye çıkmadı lan bu sefer? Oğlum benim zippom yok ki o zaman. Ben, yani mi? kullanmıyordum. 5 saat. Bak zippo ben yok. Durup... Hayır oynamadım bilmiyorsunuz işte yok. Ben al. bunu sırtlayabilirim. Gör. al. Mesaj al. da hiçbir tepki fark yok ben. Aa. Bunun arkasından şu ortak nokta. Yok abi yok. Şu an oynuyorum diye belki koymuştur. Ortak arkadaşımız var. O ortak arkadaşım da bir kız. Ve de e, böyle benle hafiften ilgileniyor. Fırtlı e, bir tek ortak arkadaşımız var. O ortak arkadaşım da bir kız. <laughs> Ve de e, böyle benle hafiften ilgileniyor, fırtlaşıyor falan. Ona da hani şey yapamıyorum. Ayıp olmasın diye. Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlar ki en yıkıcı. Ayıp olmasın diye. Bir gün arabadayız arkadaşımla. O zamanlar ki en yakın çocukluk arkadaşım. Hayır yani abi oynadın izleyici Çok da aşık olan daha önceden bir şeyler yaşamış biri değil. Ben aşık oldum dedi. Harbim olan ağa falan bilmem ne. Benim aşık olduğum kıza aşık olmuş abi. Yani şöyle ee, böyle dizi orta <laughs> parmak senaryosu gibi düşünmeyin bunu. Zaten Yeditepe'de herkesin kendi ortamı ve böyle kendi çevresi var. Benim canciğer en yakın arkadaşım gerçekten biriyle aşk yaşasın, ilişki yaşasın çok isterdim. Çok istiyordum mesela. Biraz içine kapanık, kızlara açılamayan, bu konuda çok tecrübesi olmayan biriydi. Böyle bir şeyi duyunca ondan ilk defa... <laughs> Az içmedim lan bu şarkıyı. Tam böyle ay anani, nasıl lan falan. Böyle bir mala bağlıyorsun birkaç saniye. İşte diyorum ya hayatımın en büyük sınavı diye. Çünkü yaşlarımız da 17 değil yani. Bir dakika bir şey merak ediyorum. Aa babam geldi. E, alttan arkadan iş yapmışımdır. Çünkü babam beni böyle yetiştirmedi. Benim de yaratılışımda bu yokmuş. Aa sonuna bak dur oğlum. Çok ya şunu full izlemek istiyorum yani şey olmasa anlatmasam. Karımla hareket ediyorum. Bir yanımda en yakın arkadaşım ilk defa aşık olmuş. <laughs> bir yanımda benim 2-3 aydır stalkladığım, çok beğendiğim gerçekten böyle akşamları arada böyle önüme bir dublerakı koyup ...böyle o karşımdaymış gibi şeref yok içtiğim kızdan yani, kız. Bir yandan çok takığım böyle şeylere. Yani ben hayatımda hiçbir zaman, bakın bu size, kulağınıza küpe olsun... ...32 yaşındayım ve beni çok mutlu ediyor bu durum. Kimsenin ne kız arkadaşına, ne sevdiğine, ne bacısına... ...ne değer verdiği herhangi bir insana ne göz koymuşumdur, ne de... E, alttan arkadan iş yapmışımdır. Çünkü babam beni böyle yetiştirmedi. Benim de yaratılışımda bu yokmuş gibi olmuyor. Ve de bu noktada da e, işte bu tarz sınavlar verdiğiniz zamanlarda karakterinizi, kişiliğinizi zank diye böyle belirliyorsunuz. Ve ondan güç almaya başlıyorsunuz. Kedim yani. Akvaryumdan işiyor. Yemeğe bak, bak bak. Aman aman. Bayağı iyi yapmış bu arada hani şey kısmını. Kurgu çok iyi. Şu video 200 izlenmiş arkadaşlar. 200 izlenmiş, 255 izlenmiş. Lan <laughs> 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 Next. Vay be, oğlum bilmediğimiz neler var acaba YouTube'da ya? Eymen Şahin kardeşim, hani dümdüz alıp sadece animasyonları çakmamış bir de kurgu yapmış. Esker dayamın evim, ben kaza ben yürüyorum. Beni isterse bilmem ne olur falan değil. Ulan ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam falan derken hani ilk gün böyle şey dedim, unuturum giderim lan ne olacak ama aç dediğin nedir falan diyorum böyle trollüyorum kendimi. F5 atacağım. Ya, ama öyle olmuyormuş. Öyle olmadı, aksine daha da alevlendi mi artık o bede kontrol edemiyorsun işte onu. Bir şey oldu ve öyle bir arada kaldım ki. Yani kız zaten benim sevgilim değil, bir şey değil. Sadece duygularımla hareket ediyorum. yanımda en yakın arkadaşım ilk defa Dur yenileyim oh. İyi bir çıkmış var 467 diyorum Lan bilmediğimiz ne videolar var kim bilir böyle ya